Bugün sabah saatlerinde biz burada intiharları tartıştık ve iktidar milletvekili çıkıp dedi ki intiharlar psikolojik. Üstelik başka ülkelerde bizden de fazla. Geçen hafta sadece Kocaeli ilinde 7 kişi intihar etti. Tugay Adak 28 yaşında İzmit'te üst geçitten atlayarak, Ahmet Tarı 26 yaşında Gölcük'te kendini elektrik direğine asarak, Samet Özer 32 yaşında Gebze'de kendini tavana asarak, Ünal Çetinkaya 25 yaşında inşaat işçisi Körfez'de inşaattan atlayarak, Kadir Gündüz 28 yaşında Kocaeli'nde kendini asarak ve İstanbul'da Zeytinburnu'nda Elvan Demir, Enver Demir 1,5 yaşındaki çocuklarını akrabalarına bırakıp intihar ettiler. Ve bütün bu intiharlar sosyal medyaya ve yerel basına yoksulluk intiharları olarak geçti. Ama ne bu mecliste, ne boyalı basında, ne de satılmış kalemlerin köşe yazılarında bu intihar edenlerin isimleri duyulmadı, okunmadı. Hava soğuk. Ben dün akşam -10 derece ölçtüm. Biz rahatız, burası çok sıcak. Dağılacağız, kalın pahalı montlarımızı giyeceğiz, arabalarımıza binip sıcak evlerimize gideceğiz. Ama 60 milyona yakın insan doğalgaz ve elektrik paralarıyla boğuşuyor. 60 milyona yakın insan yoksullukla boğuşuyor. 2020 yılının ilk 6 ayında sadece 6 ayda 1 milyon 655 bin evin elektriği ve doğalgazı kesildi. Ayda ortalama 185 kişi bin abonenin elektriği, 80 bin abonenin doğalgazı kesiliyor. Ve bunlar basına girmiyor. Çünkü boyalı basın ne yapıyor? Boyalı basın şunu yapıyor. Yoksula ekmek köftesi yapmayı öğretiyor. Boyalı basın şunu yapıyor. Çöpten toplanan yiyeceğin nasıl yenileceğini öğretiyor. Ve iktidar her kürsüye çıktığında yoksulluk yok, kuru ekmek karın doyuruyor ve insanların parası var diyor. Ve biz bu yoksullukla boğuşmaya devam ediyoruz. İnsanlar sefaletle boğuşuyor ama bu ülkenin tamamı değil. Bir avuç zengin, bir avuç çapulcu servetin ve para denizinin üstünde yüzüyor. Çünkü yoksulluğun temel kaynağı zenginliğin bu kadar dar bir alanda toplanmış olmasıdır. Onların serveti ve sizin iktidarınız yoksulun kanı ve işçinin alın terinin üstünden yükseliyor.
Aynı gemideyiz diyorsunuz ya. Yanlış. Sizin geminiz yoksulların kanının üstünde yüzüyor. Biz eziliyoruz, sizler ve zenginler yaşamaya devam ediyor. Ve bunun çözümü basit. Çok kolay çözüm önerileri var. Bu meclis bir günde, sadece bir günde bu yoksulların en azından belli sorunlarını çözebilir. Zorunlu tüketim maddeleri üstündeki ÖTV'yi kaldırın. Çözüyoruz demeyin, yapın. Doğalgazı ve elektrik borçlarını iptal edin. Zenginlerin vergilerini değil, esnafın vergisini iptal edin. Zenginlerin elektrik borçlarını değil, yoksulun elektrik borcunu iptal edin. Ve insanlara insanca yaşayacak bir ücret verin. Ağzınızı ayrı açtığınızda biz yoksuldan yana izliyorsunuz ya. Asgari ücreti insanca yaşayacak seviyeye getirin. Vergiyi kaldırın. İnsanların bu kışı düzgün ve insanca atlatmasının yolunu öğretin. Sizin artıklarınızla, zenginlerin artıklarıyla çöpten yiyecek toplamayı öğretmeyin. Diyanet işleriniz yoksula pazarlara akşam gitmeyi söyleyeceğine kendi lüks arabalarını satsın ve yoksullarla aynı şekilde yaşamaya çalışsın. Ancak ondan sonra buraya çıkıp konuşabiliriz ve bu meclisin bir saatini alır. Yapmıyor çünkü zenginlerin iktidarı var. Yapmıyor çünkü patronların iktidarı var. Yapmıyor çünkü zenginleri daha fazla zengin etmek için elinden gelen çabayı yapıyor. Çünkü kendileri de buradaki iktidarın mensupları da büyük patronlardan geliyor. Yok demeyin, ben sayayım. Turizm Bakanınız ülkenin en büyük otellerinin sahibi. Sağlık Bakanınız ülkenin...
Buyurun toparlayın.
Peki bu iktidar yapmayacaksa halk ne yapacak? Yoksullar ne yapacak? Biz sustuğumuz sürece, yoksullar sessiz kaldığı sürece, sineye çektiği sürece, bıçak kemiğe dayandığı halde gıkını çıkarmadığı sürece bu sefalet düzeni devam edecek. Şikayetle, susarak, beddua ederek bunu çözme şansı yok. Ben Nazım'ın dizeleriyle sözüme son vereyim. Ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak kabahat senin demeye dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim. Ayağa kalkın, artık yeter, edi bese. Başkan, bir de duyuru yapın, papağanlar buraya girmesin.
Şimdi öyle. <laughs>